Sabahsız gecede hasret oldu gönlüme. Bir sevmek. Yes my lord. Çek abi. ISPARTA vlogu.
Bir sabahsız gecede hasret doldu gönlüme.
Arda geliyoruz orospu.
Sevmek senin neyine? Bir sabahsız gecede hasret doldu gönlüme. Sevmek senin neyine? Dile düştüm bak yine.
Gel. <laughs> Gel gel gel. Şöyle yiyelim. <laughs> Şöyle çapraz yiyelim gel. Meydanda. Bak kafanda oluştur bir mekan. Bir sus! Kafanda bir mekan oluştur. Böyle meydan. Kaldırım taşlarıyla yollar yapılmış. Pazarlar açılmış. Çiçekli yerler. Düşün böyle bir Assassin's Creed Unity oynadın mı?
Oynadım.
Ondaki mekanlar gibi. Böyle bir meydan yapılmış. İşkence görenleri orada filikaya yatırmışlar, döndürüyorlar sürekli. Aklıma direkt oraya öyle bir şey geliyor yani. Şu makineden aklıma geliyor. Salam yiyecek misin? Başta ben varım. Geliyor. Hayırlı olsun. Arda Yüzer kardeşim mis gibi nargile yapıyor. Kardeşim köz getir yengen kurudu. Çok iyisin. Keşke sen olsaydın. Arkadaşlar Isparta çok soğuk. Bak şimdi bizi çekeyim.
Var çıkıyor mu?
<laughs> Yanacağız amına koyayım ya.
Çok soğuk. Çok. Aşırı soğuk beyler. Beyler diyorum. <laughs> Bye.
Arda Üzer ev ziyareti Vol bir Vol iki.
Gibi.
Isparta. Video direkt şey Isparta.
Ispart iki.
Arda User ev ziyareti ve Isparta.
Uzatma abi, Isparta direkt. Arda Arda
User ama.
User.
tırnak içinde Isparta user. Tırnağı kapat user.
İçim yanar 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 yanar.
Yanar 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 yanar.
Şu yarın planını bir yapalım şu an.
Yarın bir de bir de morning sex.
Oo, duşa da beraber gir. Bir de morning sex.
Allah.
Yaptık ya.
Buraları koymadım. Sarı dolar yemeyelim.
<laughs> Tek durum sarı dolar değil mi?
Sarı dolar ne lan?
Ee, kanka para kazanmıyorsun.
Para kazanmanı etkiliyor işte.
Evet.
Kısıtlıyor yani.
Bu muhabbet mi?
Evet. Artı on sekiz ve cinsel yasaklı şeyleri yapma.
Bir engelli bir kız vardı. Üzülmez diye onu s-
Bir daha seni bu mahallede görürsem sana buradan yüz beygir daha takarım. Buradan pati yapar kalkarsın. Anladın mı hoca? Anladıysan çalıştır silecekleri. Benim adım Kerpeten Ali.
İçim yanar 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 yanar. Müsaadeniz olsa pantolonumu çıkarabilir miyim amına koyayım?
Aa! Öncelikle güne güzel bir uykuyla başlayıp hemen ceketimi giyip spor yapmak için dışarı atıyorum kendimi. Koşarak gidiyorum çünkü ev sahibi peşimden kovalıyor. Burada ise bacaklarımın esneyip ısınması için Isparta Belediyesi'nin bize sunmuş olduğu artı elli yaş teyze makinesini kullanıyorum. Sonrasında ise sırt kaslarının, omuz kaslarının ve biceps kasının aktivasyonunu sağlayan barfix hareketini yapıyorum. En son olarak da kondisyonumu güçlendiren deparlı koşumu yapıp akşamki yapacağım sporu bekliyorum. <laughs> Uyan amına koyayım karısı.
Bey yapma bey, bey, bırak bey.
Kahvaltı hazırla kanka, kahvaltı hazırla. Amına koyayım.
Siktir git götürüyorlar ya.
Kahvaltı hazırlayacağız, tamam mı? Uyan, yemeğini ye, sonra geri yatarsın ama. Ah be oğlum.
Tık. Vuramadın.
Yapma. Şaka yapma.
Tüfek omza.
Şaka yapma.
O kadar C S boşuna mı ya? Yukarı bakıyorsun.
Etme lan.
Atışlar sonucunda kazandığın
beş atıştan dördünü atana hediye oyuncak veriyorlarmış. Ben de bunu kazandım.
bir şarkı söyle bakayım.
Müslüm Baba.
Müslüm'den bir şarkı.
Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını.
Geri veremezsin aldıklarını.
C S biz mi lan? Bana geliyormuş.
Onu, onu geçmeye çalış.
Onu geçersek sıçarım altına.
Bende mi sıra? Evet arkadaşlar, şimdi her şeyin kas olmadığını göreceksiniz.
Sanki full kasla vurduk ha. Şey, belini de döndür.
Muhammed aç, Muhammed aç.
Demiştim. Oy, dans et. Bayla bayla. Inça inça inça.
otuz yedi kırk bir.
Vira, vira mortal, ela vira mortal de bunda abaixo, cima da minha vara. Ela vira mortal de bunda abaixo, cima da minha vara, cima da minha vara.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Minyonlar harekete geçti.
Evet abi. Dinliyoruz, sendeyiz.
Evet dostlar, bugün e, Isparta'dayız. Davraz'da kayak e, etkinliği gerçekleştireceğiz. Bize eşlik edecek arkadaşlarımızdan birisi Efe Ers ve kameramanımız Emre Tan.
Alkışlamayın lan.
Tamam tamam. O zaman şu an otobüsümüzü bekliyoruz. Davraz'da görüşürüz.
Oho!
Kayakları kiralıyoruz şu anda. Snowboardları pardon. Süper Mario.
Iron Man gibi oldum.
Eyvallah.
Videoya da yapalım. Sonra bir daha A Ftrness.
Ne yapıyorsun?
Geriye alırsak bence bu iş çözülür.
Zaten sıfır beş.
Ali dayı.
Niye?
Ee, dostlar şu an e, ekipmanlarımızı giydik.
Mutlu Kayak Merkezi.
Ah, ah sana ana.
Yaptığı espri görüyor musun? Gel de sikme bunu ya.
Şaka yapma.
Sen de şunu yapma.
Ee,
Bak vallahi.
iyice çocuğu oldu bu da zaten.
Abi Mutlu Kayak oldu bir dakika.
Buradan Ali Celil'e boks teklifi ediyorum. Seni yerim oğlum.
Ali Celil.
Çiğ çiğ yerim.
O zaman kayak merkezimizde görüşürüz.
Kanka.
Ya bir siktir git ya.
Düşünce insan hata yapar mı? Sevince sınırları çizersin gidersen.
Patlat.
Götümü siken yok mu?
Kaldık ananı sik. Niye kaldık? Arda düşeceğiz, teleferik kazası. Arda da arkada.
Oğlum. Oğlum çok korkuyorum ya, biliyor musun?
O teleferik kazası. Oğlum pat diye aşağı düşsek altıma sıçarım abi. Elektrikler gitti arkadaşlar, bir şey yok yani. Korkmaya gerek yok.
Baba rahatta kalacaksın.
Rahatta kalacaksın. Bu hayat çil çil yaşanıyor, altıma sıç.
Böyle durumlarda. Ananı sikerim. Sikerim.
Ne oluyor?
Baba bu hayat böyle. Zaten
Ha?
Niye her şey travma olacak şekilde ben de şey bırakıyorum? Doğru düzgün gidemiyorum.
burası Artvin. Burada herkesin bir kere düşme hakkı var.
Beyler ben yarrağı yedim anlık olarak. Nefesim kesildi bayağı. Bunlar gitti şu an. Dağda tek kaldık. Sikmeseler bari. Vallahi sıkıntı.
E oğlum, bu nereye, burama mı gelmesi gerekiyor?
Öyle bir şey altından tutacak.
Bana büyük geldi.
Oğlum ya dün var ya dondum amına koyayım. Başladık countdown sana falan gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Ver.
Bu iki piçin evden gitme vakti geldi.
Pozlar.
Hani gülümse fen polislere pozlar.
Polislere poz ver.
Dişlerim kırık, kalbimde yaralar.
Dişlerim kırık.
Ben gidiyorum koçum.
Allah'a emanet ol.
Buranın artık benim için bir anlamı kalmadı. <laughs> Kanka gel.
Evet, zaten T S T'yle mezar müziği koyulacak zaten.
İyice çek. Doğru.
Öyle mi olacak?
Ne kanka, ulti falan mı atacaksın ama hadi ya. <laughs> Allah Allah. Telefon almayacağım kanka.
Sen git git sen git.
Salaksın sen salak.